Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet, bugün iki mücadeleyle açılışımızı yapıyoruz demiştik. Tabii merkezlerden biri de Malatya olacak. Ee, Yeni Malatya Spor'la Göztepe kozlarını paylaşacak. Aynı saatlerde e, Beşiktaş'ta Gaziantep Futbol Kulübü'nü ağırlayacak sayın seyirciler. Şimdi dilerseniz hiç vakit kaybetmeden İstanbul'a uzanalım. Ee, orada bizi bekleyen Tuna Akdemir var. Ee, Tuna, tabii güzel bir hava görünüyor. Bilemiyorum, e, biraz da esinti var tabii deniz kenarı. Boğaz'ın havası da e, hiç kuşkusuz seni etkiliyordur. Neler aktaracaksın maç öncesi, saat yirmide başlayacak mücadele öncesinde?
Ahmet Onur Kılıç Vodafone'dan, Dolmabahçe'den mutlu günler dileyelim. Süper Lig'de heyecan tüm hızıyla devam ediyor. Saatler yirmiyi gösterdiğinde Beşiktaş'ta Gaziantep Futbol Kulübü karşı karşıya gelecek. Evet, güneşli bir hava var ancak soğuğun gerçekten hissedildiğini söyleyelim. Konum itibariyle Vodafone Park Boğaz'ın hemen kıyısında, denizden gelen rüzgar bir hayli etkiliyor. Akşam saatlerinde hava sıcaklığının yaklaşık sıfır derece dolaylarında olmasını bekliyoruz. Aslında bugün İstanbul'da gün boyunca bir kar yağışı bekleniyordu ancak an itibariyle herhangi bir bölgesinde İstanbul'un yağış olmadığını da altını çizelim. Beşiktaş'ta başlayalım. Siyah beyazlılarda dün bir basın toplantısı düzenlendi. Başkan Sayın Ahmet Nur Çebi, Sportif Direktör Ceyhun Kazancı ve artık Beşiktaş'ın teknik direktörü Önder Karaveli ile birlikte e, güven e, aşılamak anlamında bir basın toplantısı düzenlendi. Bu maçta e, teknik direktör Önder Karaveli e, dün yapılan basın toplantısının moraliyle takımının başında olacaktır diye düşünüyoruz. Ancak siyah beyazlarda birçok futbolcu eksik. E, Çaykur Rizespor deplasmanında iki ikilik beraberlikle ayrılmıştı son olarak siyah beyazlar. O maçta da çok sayıda eksik vardı. Tabii oraya oranla bu akşam daha az eksik var ama takımın önemli isimlerinin olmadığını belirtelim. Bir kere Vida ve Montero cezası sebebiyle oynayamayacak. Onun dışında Mert'in, Umut'un ve N'Koudou'nun sakatlıkları devam ediyor. Ee, Alex ve Atiba'nın da hastalığının devam ettiğini belirtelim ve kadroda yer almadıklarının altını çizelim. Bu eksikler ışığında siyah beyazların hemen muhtemel on birini de sizlerle paylaşalım. dört bir dört bir düzeninde kalede Ersin'in oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Rosier, solunda Rıdvan. Stoper'de Wellington Necip ikilisi. Onların hemen önünde Miralem Pjanic. Hücumun sağ kanadında Rachid Ghezzal, sol kanadında Güven Yalçın. Ortada Emirhan İlkan ve Josef de Souza. İleride Michy Batshuayi on bir ile çıkmasını bekliyoruz. Siyah beyazların genç futbolcu Emirhan İlkan Çaykur Rizespor maçında hem penaltı pozisyonunun içinde yer almıştı hem de bir golle kariyerine iyi bir başlangıç yapmıştı. Bu akşam da on birde yer almasını bekliyoruz genç futbolcunun. Geçelim E, Gaziantep Futbol Kulübü'ne. Gaziantep Futbol Kulübü de geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ın çektiği o sancılı süreci aslında yaşıyor dersek yanılmış olmayız. dokuz futbolcusundan yoksun bir şekilde e, buraya geldi. Diçko ve Kenan'ın da takımdan ayrıldığını belirtelim. Eksikler kimler? Kitsu yok, Hamza e, Figueiredo, onun dışında Halil e, Mesaudu, onun dışında Mirza, Olkowski, Oğuz Ceylan ve Kolkır bu akşam takımdaki yerlerini alamayacak olan futbolcular. Ancak şunu belirtelim. Son beş maçta dört galibiyet bir beraberlik alan Erol Bulut'un öğrencileri çıkış içerisinde an itibariyle ligde otuz bir puanları bulunuyor. Beşiktaş'ın da yirmi dokuz puanı var. Siyah beyazlar kazanırsa Gaziantep Futbol Kulübü'nün üzerine çıkacaklar. Peki bu eksikler ışığında Gaziantep Futbol Kulübü'nün muhtemel on biri ne şekilde oluşabilir? dört üç bir iki sisteminde kalede Günay'ın oynamasını bekliyoruz. Savunmanın sağında Yusuf, solunda Toşça, stoperde Papi Cinoboji ve Ertuğrul. Onların hemen önündeki üçlü Furkan Doğan ve Merkel. Onların önünde Maxim, hücum hattındaysa Borven ve Muhammed ikilisinin oynamasını bekliyoruz bu akşam. Vodafone Park'ta saatler yirmiyi gösterdiğinde zorlu mücadele başlayacak. Biz de kameraman arkadaşım İbrahim Camkıran'la gün boyunca detayları aktaracağız diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.
Tuna Akdemir'e teşekkür ederiz. Son notları paylaştı Vodafone Park'ta ve Beşiktaş Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesi öncesi son notlar bu şekildeydi.
Beşiktaş transferi resmen açıkladı. Beşiktaş yaptığı resmi açıklamada Kerem Kalafat'ın A takıma yeniden döndüğünü resmen duyurdu. İşte o açıklama. Kulübümüz ile T F F ikinci Lig ekiplerinden Uşakspor arasında iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu başında profesyonel futbolcularımızdan Kerem Kalafat'ın geçici transferi nedeniyle imzalanan sözleşme geri çağırma maddesi kullanılarak sonlandırılmıştır. Kerem Kalafat sezonun kalan bölümünde futbol A takımımızın kadrosunda yer alacaktır denildi. Beşiktaş ayrılığı böyle duyurdu. Beşiktaş'ın yirmi iki yaşındaki futbolcusu Atakan Üner sezon sonuna kadar Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Ümraniyespor'a transfer oldu. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada profesyonel futbolcularımızdan Atakan Üner iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonu sonuna kadar Spor Toto birinci Lig ekiplerinden Ümraniyespor'a geçici transfer olmuştur. Atakan Üner'e Ümraniyespor'da başarılar diler. Kamuoyunun bilgisine saygılarımızla sunarız denildi. Emirhan İlkan'a transfer kancası dünya devi peşinde. Antalyaspor ile oynanan Süper Kupa maçı ile Süper Lig'deki Çaykur Rizespor karşılaşmasında sergilediği performansla parmak ısırtan Beşiktaş'ın genç yıldızı Emirhan İlkan devlerin radarına girdi.
İspanyol devi Barcelona'nın on yedi yaşındaki futbolcunun peşine düştüğü iddia edildi. Beşiktaş'ın yeni yıldız adayının yükselişi Barcelona'nın da gözünden kaçmadı. Yeni bir yapılanma içinde olan ve Avrupa'daki genç yetenekleri birer birer kadrosuna katmaya hazırlanan Katalan devi, Emirhan İlkan'ı da listesine eklediği belirtildi. Son olarak Kayserispor'dan on yedi yaşındaki Emre Demir'le sözleşme imzalayan Barcelona, Emirhan hakkında rapor hazırlatmak için futbolcu izleme heyetine görev verdi. Katalan devinin bu ilgisi siyah beyazları tedirgin etmiş durumda. Ancak Beşiktaşlı yöneticiler Emirhan'ın da yerli Messi olarak lanse edilen ve Barcelona'nın takibine girdikten sonra kariyerinde büyük bir düşüş yaşayan Muhammed Demir gibi olmaması için harekete geçti. Beşiktaş'ta sezon başında bonservisiz olarak kadroya dahil edilen ancak performansıyla siyah beyazlı taraftarların tepkisini toplayan Kenan formasını kaybediyor. Orijinal bölgesi merkez orta saha olmasına rağmen Süper Kupa'da yerine girdiği Kenan'ın bölgesinde etkili olan Emirhan'ın artık sağ kanatta ilk on birde maçlara başlaması bekleniyor. Miguel Peiro Montana Beşiktaş'a geri döndü. Şenol Güneş'in Beşiktaş'ta çalıştığı dönemde atletik performans ekibinin başında yer alan Miguel Peiro ile tekrar anlaşma sağlandı. İspanyol kondisyoner Önder Karaveli'nin ekibinde yer alacak. Kariyerinde daha önce Valencia'da Hector Cuper ve Atletico Madrid'de Simeone ile görev yapan Montana, Güneş ile birlikte Bursaspor ve Beşiktaş'ta çalışmıştı. İspanyol kondisyoner son olarak Samet Aybaba döneminde Adana Demirspor'da görev almıştı. Beşiktaş'ta Aydın Hasic'e yer açılacak. Beşiktaş'ta Mart ayında sakatlık yaşayan Boşnak oyuncu Aydın Hasic, Kasım ayından beri çalışmalarını sürdürüyor. Siyah beyazların büyük umut bağladığı Hasic, formayı kapmak için yoğun mesai harcıyor. Genç yıldız için yabancı kontenjanında yer açılması bekleniyor. Siyah beyazlarda gençlere verdiği önemli dikkat çeken teknik direktör Önder Karaveli'nin Hasic'i ikinci yarıda kullanmak istediği öğrenildi. Kara Kartal'ın şu anda on yedi yabancı futbolcusu bulunuyor. Ancak Douglas, N'Sakala, Adem Ljajic ve Lens gibi isimlerle yolların ayrılması bekleniyor. Beşiktaş bu isimleri gönderdikten sonra Aydın Hasic'in ismini T F F'ye bildirecek. Beşiktaş yönetiminin de Önder Karaveli'nin isteğine olumlu yaklaştığı ve Aydın Hasic'in parlaması için ellerinden geleni yapacaklarını söylediği belirtildi. yirmi yaşındaki Bosna Hersekli Yıldız'ın iki bin yirmi dört yılına kadar Beşiktaş ile sözleşmesi bulunuyor. Aydın Hasic, Dinamo Zagreb'in ikinci takımından yüz seksen bin euro karşılığında transfer edilmişti. Genç Yıldız kariyerinde sekiz Süper Lig maçına çıkarken iki kez rakip fileri havalandırmayı başardı.